Herkese merhaba arkadaşlar. dokuz Mayıs'ta akademi sunucusu açılıyor. yüzde beş yüz daha kolay akademi sunucusu açılmakta. E, bu akademi sunucusunda neler var onlara bakalım. Akademi sunucu özelliklerine bir tıklayalım bakalım efendim, sizlerle birlikte görelim. Akademi tarihi dokuz Mayıs iki bin yirmi beşte. yüzde beş yüz kolaylaştırılmış akademi sunucusu. Akademi sonrası iki yüz elli bin T L ödüllü sekiz versus sekiz, on günlük serüven, ödüllü C S V ve Sol N P yarışı, yayıncılara özel full destek paketi var. Evet, ödül yağmuru, Sol N P Job. Bu her zaman var, her zaman mevcut. Birincilere üç bin T L, üç bin A B. İkincilere iki bin T L, iki bin A B. Üçüncülere bin beş yüz T L, bin beş yüz A B. beş job'da kazanabilirsiniz efendim. on gün boyunca kazanan arkadaşlarım var. Sizler de kazanabilirsiniz. sekiz versus sekiz altıncı Akademi Özel Eğlence Turnuvası. Katılım ödülü on bin K J. Her tur atlama başına ise üç bin beş yüz A B ödül. on sekiz Mayıs'ta C S V. Bunun ödülü elli bin T L oluyor. Yayıncı ol, paket kazan. Akademi öncesinde eğer yayın açarsanız bir iki saat boyunca efsane paket hediyesi kazanabiliyorsunuz. Bunun için YouTube'da en az on beş takipçiniz olmak zorunda. bir saatlik bir test yayını açmanız gerekmekte. Ve sesinizin net duyulması gerekmekte. E, forumdaki akademik konuları vesaire anlatabilirsiniz. Ben, ben şu an anlatıyorum mesela. Siz de benim gibi anlatabilirsiniz efendim yayınınızda. Başlangıç itemleri Valkyrie set yedi gün, Puslar, Titan üç gün, Vartot da yedi gün, Kanat yedi gün. Akademi nedir? Akademi herkesin sıfırdan eşit itemle seksen üç level full skill full S C başladığı bir sunucu. Oyunculara hem yeni sunucu heyecanı yaşatmak hem de mevcut sunucudaki oyuncu sayısını arttırmak için çeşitli ödüller ve yüksek oranlı drop eventler düzenlenen bir gelişim sunucusudur. Burada elde edeceğiniz itemleri ana sunucuya aktarabileceksiniz ve bu sayede yetişememe derdiniz olmayacak. Şu an Legend'da ortalama bir çara elde edebilirsiniz akademide on günlük oynayarak.
Kimler faydalanabilir? Yeni server heyecanını yaşamak isteyenler. Çünkü akademi kısa sürede olsa yeni bir sunucu. Ezik P K'sı atıp eğlencenin dibine vurmak isteyenler, homekoworld'a başlamak isteyip geç kalanlar, homekoworld'u bıraktığı için pişman olanlar, ana sunucuda itemini yapamayanlar, daha fazla item yapmak isteyenler, bu işten para kazanmak isteyenler, gelişim sunucusundan faydalanabilirler. Bak bu işten para kazanmak var ya, o çok güzel. Para kazanmak iyidir abi, her zaman kazanabilirsiniz paranızı burada. Sunucuda e, Class Game'e özel yüzde otuz bonus A B etkinliği şu an mevcut. Tüm haritalarda yüzde beş yüz drop, yüzde beş yüz X ve yüzde iki yüz coin. Bu X muhabbeti falan var ya, rebinizi çok kısa sürede kasacaksınız hızlı bir şekilde. İşte P C giriş limiti oyunumuzda tek bilgisayardan iki premiumsuz, bir premiumlu üç hesap ile giriş imkanı bulunmakta. I P giriş limiti dokuz karakter giriş limiti sağlamakta. Premiumsuz iki, premiumlu yedi olarak. Genel kamp limitleri bu şekilde. V P N diyor. Proxy V P N'in çoklu char girişi yasaktır. Bunu yaparsanız zaten banlanıyorsunuz tüm karakterler. Ee, akademi açıldığında o sol alta baktığınızda o kadar banlanan göreceksiniz ki. Yani bunu yapan var çünkü. Kalkan takılıyken genellikle kullanılmamakta. Karakter açma limiti akademi sonucu bir hesaptan sadece bir adet karakter açabilirsiniz. İkinci karakter açılmıyor. Upgrade oranları aynı. Değişiklik yok. Öyle Legend da aynı. Sonra Collection Race kutu boost sistemleri mevcut. Evet. Silahları ve takıları görüyorsunuz efendim. Draki Pendant kutularını kasabilmek için Draki Kulesi'ne giriş yapmanız gerekmekte. V I P Manager'dan bir G B on K N P karşılığında Draki bileti alabilirsiniz. Bu önceki akademilerde biraz daha düşüktü. Şimdi bir G B ne kadar kolaylaşıyorsa o kadar fiyatları yükseliyor. Tılsım, avatar, bunları yapmanız lazım burada yeni başlayanlar için. Ücretsiz job change. Akademide yan çalışılmadığı için job change ücretsiz olacak. İstediğiniz zaman job değiştirebilirsiniz. Karakter Rebirth yüzde beş yüz X etkinliğiyle birlikte karakter Rebirth on beşe kadar kasabilirsiniz. Rep on beşe kadar şu an zaten Legend'da Rep on beş. Yani bizim seviyeye kadar gelebiliyor efendim. Direkt Rep on beş yüzde yüz yapın. Talisman artı yediye kadar yüzde yüz basma. bir adet talisman, beş adet talisman upgrade item, bir adet talisman boost, bir adet talisman safe school N P C, bir adet gold madalyon. Madalyan mı? Madalyon. Evet. Etkinlik haritaları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane etkinlik haritası mevcut. Oyunda hangi item grupları aktif? Skinler, mitriller.
Şeyde de unique itemler görüyorsunuz. Blue Dragon, Kravaz Weapon, Akara takıları, normal takılar, Otomatik gem birleştirme, Otomatik Autofishing beş kat daha fazla drop atacak. Gem birleştirme detayları aşağıdaki gibidir. Bunlar şu Earth elementleri falan var ya, burada avatarını basmanız lazım. Yani üst serverda Earth element zor. Çıkmıyor. Akademide B D V ödülleri yedi yüz cash, dört x Challenger, Chest, beş x Talisman Upgrade Scroll. Ana sunucudan akademiye neler aktarılacak? Evet. Ana sunucumuz Titan Legend'dan akademi sunucumuza sadece belirli olan sistemler aktarılacak. Akademi günü altıya kadar kırdırılmış tüm ürünler geçmekte. Premium, gemye saati, kırdırılmış Valkyrie'ler, Patoslar, kanat, klan tak, H V tak ve Vartot'ta bunları altıdan önceye kadar kırdırmanız gerekiyor. Evet efendim. Aktarılmayacak olanlar bu şekilde. Akademide ana sunucu aktarım rehberi. Bunu akademinin sonlarında zaten sürekli paylaşıyorlar. Buna dikkat ediniz. Bu çok önemli. Talisman Upgrade ana sunucuya aktarılacak. Tılsımlar kırdırılırsa aktarılacak. Avatar aktarılacak. Avatar elementleri ana sunucuya aktarılmayacak. Evet efendim, bu şekilde.
Hadi Judge Quest söylüyor. Hadi.
Fullledim ama ben küre geçiyorum.
Clark, Clark, Clark. Bir anda üç beş hazır. Tekrardan dön bas. Hadi abi hadi alacağız. Hadi çok geride oynamayın.
Kürdeyim. Fullledim ben ama bırak.
Judge yetmiş devam et, devam et.
Kürdeyim ama.
Boş yere bırakma. yetmiş yetmiş iki yap abi. yetmiş yetmiş iki. Judge Quest'i bırakmasın. Judge Quest'i bırakma. Vur bir tane daha.
Fullledim ama fullledim.
Judge Quest'i bırakmasın.
Kürdeyim ben.
Judge Quest, Judge Quest, Judge Quest.
Elim düştü kürdeyim.
Bırakma. Gir bir anda üç beşe. Gir. Clark, Clark'tan başlayalım. Gir. Kaçma artık.
Fullledim ben ama.
Kaçma, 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 kaçma. Z beş boş ya. Boş ölsün artık. Boş ölsün.
Kürdeyim.
Boş ölsün. seksen yetmiş beş bas.
Sen aldım bırak. Aldım tekini.
beşi yetmiş beş bas.
Fullledim ben fullledim.
Bekle, bekle. Cibiliyetsizi kessinler. Bekle. Tamam hazır. Şu üç beşe damage'i yediğinden çık. Otomatik girdirdiğim zaman beş saniye sonra girme.
Ben önde duracağım sürekli.
L F V'yi tut. Patla. Oyna buna, oyna, oyna. Beyler seksen at demedim. Gözünü seveyim. Dakika bir gol bir yapma. Tık. Es
Sağdan meş, meşler geliyor.
Ama geliyorum bırak bırak. Onları vuracak. Onları vuracaklar ya.
Beyler Tonat B bire gel. Tamam siktir et. Gel benimle. İlk, en soldaki Volkan'ı kes hızlı. Z D sır seksen hazır. Bas seksen. Sır diyorum. Eskrim de bas.
Sır sır.
Z D kaçma bunlardan kaçma. Serhat Bey kes hızlı. Gir üç beşe boss'a. Boss'a boss'a gir üç beşe. Mageler toplanmadan gir. D B Torra ters.
Geldi kanka bu kadar.
Çık geri.
Aldım ben on. Tamam Agi aldım.
Bizim komut çıkıyor abi. Çık geri. Tamam. Bu, bu, boss'a devam et.
Boss'u kesiyorlar.
Bu işler geliyor.
Çık geri. Çık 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 çık. Şu boss'u keseyim mi? Daha boss'u kestirmeyeceğim. Birliği eskrim serbest bas. Oliver Cohen'e en solda. Bir Ramis Kaveski'ye gel.
Boss ölüyor kanka, vurun isterseniz.
Tamam boss'a vur bir tane daha. Gel soldan.
Tamam öldü.
Nefesi için kestirdim bu arada.
Bir K geldi, güzel.
Gel sol.
Evet arkadaşlar. beş yüz tane Black Gem, beş yüz tane de fragment var. Bunları bir yakalım. Bir tane mining box attı. Bunu burada kırıyoruz. İçerisinde güzel şeyler var. Talisman upgrade boost item bile var lan. Baya güzel ha. Bu neymiş? altı level Dragon X. Bize ne çıkacak? Dragon X çıktı. yüzde yüz oranlı. Castellan Teaching artı altı. Bunu da yediye atarız diye düşünüyorum. bir, iki, üç, altı, yedi tane. yedi kere üç, yirmi bir yetiyor. Bir tane geçti.
L R G S'de biraz da L R oynamak istiyordum ama geçmedi sekize düzden. Efendim yani yakmak bizim işimiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda, diğer video akademide olacak. Akademide görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.